Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle birlikte insanlık tarihinin en eski sorularından birini masaya yatıracağız. Bayan çeşitleri nelerdir ya? Bayanlar, bayanlarımız. Onlar da tıpkı biz erkekler gibi çeşit çeşit. Bir bayanla yakınlaşmadan önce mutlaka onun ne çeşit bir bayan olduğunu anlamanız gerekir. Ne? Nasıl mı anlayacaksınız? Tabii ki bu videoyu izleyerek aptal çocuklar. Bu videonun sonunda adeta bir bayan uzmanı olacaksınız ya. He? Hayatımda şimdiye kadar sayısız sayıda bayan oldu. Her yeni ilişkide anladım ki bayanlar aslında o kadar da komplike değiller. Şimdi sizlere kendi bulduğum ve yıllar içinde geliştirdiğim çok gizli ve önemli bilgileri vereceğim. Dikkatlice dinleyin ya. Bir bayanı kısa yoldan tanımak mı istiyorsunuz? Nelerden hoşlanır, nelerden nefret eder, nasıl bir karaktere sahiptir? Merak mı ediyorsunuz? O zaman ilk yapmanız gereken şeyi açıklıyorum. Ona burcunu sorun. Zodyak ya? He? Şşş. Burcunu öğrendikten sonra ne mi yapacaksınız? Yine bu videoyu izleyip özelliklerini öğreneceksiniz tabii ki. Aptal çocuklar. İnternet burçlarla ilgili yalan yanlış bilgilerle dolu. Şimdi sizlere %100 gerçek ve binlerce bayan üzerinde test ettiğim bilgileri veriyorum. Kulağınızı dört açın ya. Şşş. Koç bayanı. Bir anda parlar, bir anda çıldırır, bir anda gider. Allah Allah. Sakin sakin sohbet ederken kafanıza küllüğü fırlatıverir. Laf dinlemez, dinletir. Sabretmez, sabır ister. Alışveriş yaparak orgazm olabilir. Şakaya gelmez. Götünüze tekmeyi basıverir. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Boğa bayanı. Keyifçi bir bayandır. Yemeye içmeye bayılır. Entel dantel şeylerden hoşlanır. Bir şey söylemez ama anlaşılmak ister. Bir şey istemez ama istediği şeyi bekler. Dediğim dediktir. İtiraz ederseniz uygun bir dille ağzınıza sıçar. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. İkizler bayanı. Hop oraya hop buraya 2 dakika yerinde durmaz. Bugün beyaz dediğine yarın siyah bile demez, sarı der gıcık. Her boku merak eder. Sürekli soru sorar. Pis pis laf sokar, kafa karıştırır. Buna yalan da söylemez amına koyayım, hemen anlar. Evet. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Yengeç bayanı. Bir gün sıcak, bir gün soğuktur. Şüphecidir. Triplidir, küser. Yoğun ilgi ister. Sevdiğini söyle, bana aşkım de, güzel bir şeyler yap gibi. Sürekli ağlayan bir bayan görürseniz ve bu balık burcu değilse o zaman kesin yengeç burcudur ya. Kesin ya. Ağlamak onun için bir yaşam tarzıdır adeta. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır.
Aslan bayanı. Kendini beğenmiştir. Öyle beğenmiştir ki bunu anlamanı bile istemez. Bana tenezzül etmez yani. Sen kimsin ki benim havalı olduğumu düşüneceksin diye düşünür. Deveye hendek atlatabilen ve ağzıyla kuş tutabilen erkeklerden hoşlanır. Ama çok da hoşlanmaz. Kraliçe ya. Bildiğin kraliçe. Ayrıca zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Başak bayanı. Detaycıdır. Sürekli bir telaş, sürekli bir endişe içindedir. Onu mu unuttuk? Bu mu eksik kaldı? Neresinde yanlış yaptık? İki yanaşayım sokulayım dersin. Suratını affedersin bokmuşsun gibi bakar. Sürekli ciddi, sürekli sert durur. Şaka yaparsın gülmez. Gülersin yanlış anlar. Adamı tribe sokar bu. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Terazi bayanı. Armut piş ağzıma düş bayanıdır. Gösterişli giyinir, dikkat çeker. Beğenilmeye bayılır. Eleştirmeyi de sever. Diline düştün mü yandın. İtin götüne sokar adamı. Karar da veremez bir türlü. Acaba öyle mi dersin? Yok yok öyle değil. Evet ya öyle. Yok ya ne alakası var? Hadi laflara bak hele. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Akrep bayanı. Ya seviye terk et bayanıdır. Onunlayken başka bayanlara yürüyemez. Hatta düşünemezsiniz bile. Düşüncenizi okur ve sizi bir akrep gibi sokar. Düşündüğünüz bayanı da tenhada kıstırıp sokar. Bazen siz farkında olmadan sokar. Kendi kendine kurulur ve bir anda durduk yere sokar. Lafınızı kesip araya alakasız bir şey sokar. Etrafınızdaki birine gıcık olursa aklınıza fitne sokar. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Yay bayanı. Patavatsızdır. Espri yapacağım, marjinal olacağım diye ortamına amına koyar. Koyabilir. Konuşmaya, sohbet etmeye bayılır. Senle benle muhatap olmaz. Fularla entellerle sorunsal tartışır. Neden ben? Neden sen? Neden kim? Hey! Yarın akşam bana gel deyip kendisi başka bir yere gider. Kapının önünden aradığında da ben sana evde olacağımı söylemedim. Sadece bana gel dedim diye espri yapar. Şapşal kız. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Oğlak bayanı. Şakadan anlamaz. Adamın enerjisini içinden söker alır. Sert durur, sert bakar. Hesabı sürekli sana kitler. Seni gözüne kestirmişse bir anda kedi gibi olur. Abicik kubicik diye seversin. Beslerim ki ben bunu dersin ama lakin ki öyle değildir. Gün gelir devran döner. Oğlak bayanı adamı diri diri gömer. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Kova bayanı. İşi gücü gezmek, tozmak, eğlenmektir. Özgürlüğüne düşkündür. Telefon rehberinde 15.000 kişi vardır. Pis olabilir, bıçakla sizi kovalayabilir. Dar giymeyi de sever, eteğe de bayılır. Parayı da sever, gücü de sever. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır ya. Balık bayanı. Ağlamayı sever, ağlar. Hayalperesttir. Hayaller kurup ağlar. Pis boğaz olabilir. Çok kilo alırsa oturup ağlar. Sevdi mi tam sever, sildi mi ağlar. Sahip olmak istediği şeye sahip olmak için ağlar. Zeki, güzel ve seksi bir bayandır. Evet, gördüğünüz gibi size adeta kılavuz niteliğinde bir video hazırladım. Dilediğiniz bayanın burcunu öğrenip özelliklerine bakabilirsiniz artık. Nefes alsın yeterciyseniz eğer her bayanın zeki, güzel ve seksi olduğu gözünüzden kaçmamıştır. Unutmayın. Bayanlar sürekli diyeti, erkekler sürekli niyeti bozar. <laughs> Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca şu yanımdaki kutulara tıklayarak başka videolarıma bakabilir. Kafamın üstündeki kutuya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yukarılarda bir yerlerde anket falan da var. Katılın işte, ne gerekiyorsa yapın aptal çocuklar. Şapşal kızlar.